Audio Jungle.
Hale getirilmiştir. Geldiğimiz aşamada çokça ifade edildiği üzere ülkemiz anayasal devlet değil, anayasası olan devlet durumuna düşürülmüştür. OHAL döneminde Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük kamu görevlisi tasfiyesi yaşanmıştır. on iki Eylül döneminde bin dört yüz iki sayılı Sıkıyönetim Kanunu kapsamında yaklaşık beş bin kişi kamu görevinden çıkarılırken yirmi Temmuz sivil darbesi sonrası bunun tam yirmi altı katı yaklaşık yüz otuz bin kamu emekçisi ihraç edilmiştir. Bilindiği üzere kişiye özgü çıkarılan K H K'lar eliyle resmi gazetede isimlerinin yayınlanmasıyla on binlerce kamu emekçisi ihraç edilmiştir. Bu şekilde hukuk düzeninin en temel ilkelerinden biri yasama organının tasarruflarının idare tarafından değiştirilemeyeceği ilkesi pervasızca ihlal edilmiştir. Kamu emekçilerinin hukuka uygun olarak kazanılmış sosyal ve ekonomik hakları, masumiyet karinesi, lekelenmeme hakkı, savunma hakkı da ihlal edilerek idari tasarrufla hukuka aykırı olarak ellerinden alınmıştır. İhraç kararlarına karşı hiçbir başvuru yolunun olmamasının yarattığı hukuki kriz, önüne on binlerce başvuru gelen A İ H M'in de içinde olduğu bir pazarlık süreci sonucu bir oyalama mekanizmasıyla aşılmaya çalışılmış ve altı yüz seksen beş sayılı K H K ile OHAL işlemlerini inceleme komisyonu kurulmuştur.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
OHAL inceleme komisyonuna bazıların yüzde seksen beş buçuğunu ise reddetmiştir. Başvurusu reddedilenlerin itiraz ettiği idare mahkemeleri de komisyonun hızıyla karar almakta olup yıllara yayın, yayılma görevini devam ettirmektedirler. Oyalama diğer faşizan hukuk dışı politikalarla da birleşerek işkenceye, cezalandırmaya dönüştürülmüştür. Dört bir yandan kuşatmaya dönüştürülen bu cezalandırma politikası nedeniyle insanlar yaşamlarını yitirmiş, ağır hastalıklara yakalanmış, tedavi olanağı dahi bulamamışlardır. Yurt dışında tedavi görenler pasaport yasağı nedeniyle gidememiş, hastalıkları ilerlemiş, yaşamlarının geriye kalan kısmını yatağa, yatağa bağımlı hale geçirenler olmuştur.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.